Ah. Ah, köyde yeni bir gün daha. Harika. Şimdi şuradan silahlarımı alayım. Sonra nöbete gideyim. Paraya ihtiyacım yok şu an sanırım. Abi beni çağırdı bugün. Şu, şu okları şuraya doğru koyayım. Süt ne içinde ya? Neyse. Şuraya doğru bir gideyim de. Abi bana bir şeyler diyecekmiş. Hemen. Şu kapıyı aç hemen. Şuradan. Şuraya hemen geçeyim. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam Samet. Abi ne oluyor? Bugün gece bize yaratıklar saldıracağı haberini aldık. Yaratıklar mı? Evet. Yaratıklar. Abi yaratıklar bize nasıl saldıracaklar ki? Yani surlarımız şurada. Elimizden yani yaratıklar orada yanar. Samet öyle değil. Gelişmiş yaratıklar. İnanılmaz derece güçlü yaratıklar. Şu yeni tür çıkan yaratıklar mı? Evet. Onlar buraya saldıracaklar. Her şeyi yok etmeye geliyorlarmış. Heh. Tamam abi gel. Görüş tamam o zaman. Askerleri hazırlan hazırlatayım o zaman ben. Savaşa savaşa başlayalım. Tamam o zaman. Sen hazırlan. Ben de o sırada askerleri hazırlayayım. Ee, aslında tam tersi olacaktı. Neyse o zaman. Neyse boş ver, kafam karıştı. Neyse abi tamam yapalım. Abi ya yaratıklar adamlarımı, askerleri öldürüyor hemen. Ne bekliyorsun? Saldırır hemen. Abi sen eğer ya, eğer yaratıklar kaybedersek yarat köylüleri buradan götüreceğim. Ya köy köy önemli değil. Önemli olan insanlar. Haklısın abi. Ben şimdi şuraya aşağı ineyim. Aman Allah'ım, bu kadar çok yaratık nereden geldi? Az önce daha az gibi gözüküyordu. Neyse. Öl, öl. Allah. Ah. Ah. Aptal oyuncu. Aptal yaratıklar. Onlara gerçek gücün ne olduğunu çok iyi göstereceğim.
Hepiniz benim gücümü tadacaksınız. Alın bakalım sizi güçsüzler. Oraya nasıl düştün acaba? Neyse. Hepinizi birer birer yok edeceğim. Tuz ve bu tuzla tuz tuzla buz olana kadar. Şu küçük yaratıkları da hiç sevmiyorum. İnanılmaz derecede iyi eğitimlisin ama gücüme karşı gelemezsin. Burayı yok etmenize izin vermeyeceğim. Sanırım hepsi bu kadardı. Cidden daha fazla olsaydı daha eğlenceli olurdu. Neyse, oyuncuyu alıp onunla konuşmam gerekiyor. Ah kafam ne oldu? Bana doğru bak oyuncu. Ah. Ama sen de kimsin? Ben boğulmuş zombi tanrısıyım. Sen bir dakika, ordu orada yaratıklar nereye gitti? Hepsini ben yendim. Sen nasıl hepsini yendin? Ben şu ana kadar yaşamış en güçlü yaratıklardanım. Bana katıl. Bana katıl ve seni en güçlü savaşçı yapayım.
Neden? Senin gibi bir savaşçıyım. Yaratıklara karşı savaş yapıyorum. Sen yani onların hain misin? Hain. Hain sadece bir direnişçidir. Benim gibi diren. Onlara karşı savaşmamda yardımcı ol. Bu dünyada hiç bilmediğin derecede büyük güçlü yaratıklar var. Ve hepsi seni istiyor. Neden ben istiyorlar? Ben ne ben ben onlara ne yaptım ki? Bir şey yapmadın. Ama çok güçlü bir silah. Yani büyük bir güç. Sen açabileceğin bir şey var. Ve onu sadece sen kullanabilirsin. O silahı onlardan önce biz almalıyız. Ve bu yüzden sen bana lazımsın. Peki ya hayır dersem? Burada hayır demek diye bir seçenek yok. Sanırım peki ya, peki ya şehir? Merak etme. Burası güvende olacak. Sana söz veriyorum. Tamam o zaman. Sana katılıyorum. Harika. O zaman yolculuğumuz, yolculuğumuz başlıyor. Büyük savaş çok yakın. Nasıl istersen.